Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber fırında beşamel soslu makarna yapacağız. Buyurun malzemeleri tanıtalım size. elli gram tereyağı, elli gram havalandırılmış, e, elenmiş havalandırılmış un, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı tuz, yeterli kadar muskat, e, beş yüz mililitre süt ve e, makarnamızın üstüne atmak için kaşar. Yağımızı tavaya koyuyoruz. Eriyene kadar ısıtacağız bunu. Evet arkadaşlar, yağımız eridi. Kavurmak için unumuzu yavaş yavaş ekliyoruz. Evet, unla yağımızı kavurduktan sonra ocağın altını kapatıp beş dakika dinlenmeye bırakıyoruz. Dinlenme esnasında da sürekli karıştırarak devam ediyoruz. Evet, kavurup dinlendirdiğimiz yağımızla unumuzu yavaş yavaş sütümüze ekliyoruz. Ve hızlı karıştırıyoruz ki topak. Evet, beşamel sosumuza baharatlarımızı atıyoruz. Soğanımızı da atıyoruz içine. Evet arkadaşlar, sosumuzu hazırladık. Sosumuz şu an hazır. Şu an makarnanın üstüne dökeceğiz. Evet, sosumuzu hazırladığımız makarnanın üstüne döküyoruz. Evet, kaşarımızı üstüne üzerine atıyoruz. Evet arkadaşlar, fırınımız hazır. Makarnamızı fırına atıp yüz seksen derecede yirmi yirmi beş dakika pişirip servise hazırlayacağız.
Evet, beşamel soslu fırında makarnamız hazır. Servise alabiliriz.